Kuzey bir oyuncak buldu. Oyuncakçı abiye kaç lira diye sordu. yüz lira dedi. Kuzey cebini açtı. Bak karıştırdı. Karıştırdı, karıştırdı, karıştırdı. En sonunda cebinde para olduğunu fark etti. Çok mutluydu. Ve paraya birkaç kaç lira dedi. Hep abi hepsini ver dedi. Kuzey olmaz dedi ve yarısını verdi. Sonra abi de üzüle üzüle oyuncuyu verdi. Kuzey mutluydu. Ama abi çaktırmadan Kuzey verdiği paraları aldı ve kaçtı. <laughs> Paraları aldığını fark etmişti. Çok sinirlenmiş. O ve bebeğini lanetledi. Kuzey yatarken bir anda korkunç bir kabus gördü. Kuzey seni yiyeceğim.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır.
Aa.
Hayır. Nasıl bir rüyadı? Gideyim bir bardak su alayım. Şuradan birazcık bardak su alayım. O nasıl bir rüyadı ya? Gideyim bir bardak su içeyim. Suyumdan su içeyim.
Yiyeceğim seni.
Aa! Aa! O nasıl bir rüyadı? Hemen o morun yanına gitmem lazım. Seni yiyeyim, sen, sana sattığım benim oyuncak beni yemeye çalıştı.
Ha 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 ha. Neden acaba? Benden parayı aldığın için olabilir mi?
Ben senden ne zaman parayı aldım?
Kandırma, benim elimden parayı aldın ya şerefsiz.
Sen, sen, sen benden bir milyon dolar mı istiyordun?
Yo, ben senden para istiyorum ama sen parayı bana vermedin.
Vereyim mi?
Verme. Çünkü o senin artık lanetli oldu sana. O lanetli.
Hı? Hı. Alacağını da başına çal. Allah'ım yarabbim ya.
Bir dahaki bölümde seni öldüreceğim.